Merhaba arkadaşlar, bugün Battlefield 6'yı deneyeceğiz. İlk defa ilk oynanış. Battle Royale'i çıkarmış, tamamen ücretsiz bir şekilde ekip arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Şimdilik tek başıma girdim. Sadece nasıl oynanıldığını merak ediyorum.
All right, drop zone's coming up. On the ground, one of the targets.
Call of Duty Warzone gibi mi değil mi onu merak ediyorum.
I'll monitor as needed, so be ready for updates.
Ama görsel olarak bayağı bir çok iyi.
You're greenlit to jump. Time to get dirty.
Adolf. Kendi başımıza atladık. Lavuklar çok uzak ya. Ama bu şekilde gidebilirim diye ümit ediyorum. Görseller falan çok iyi yalnız. Baksana abi, aşağıda değişik bir atmosfer var. Şuraya bak.
There's a gear container right here.
Enteresan bir oyun ya.
Mission's just got posted.
Adamlar gerçekten yapmış.
Have a look and knock out what you can.
Eyvah.
Heads up. Enemy group is targeting you.
Eyvah eyvah, ne oluyor?
Keep your head on a swivel.
Hocam sakin ol hocam. Oğlum Allahsız gibi ne geliyorsun lan? Amanin. Nasıl bir şey lan? Gerçekten kötü bir başlangıç oldu ama. Second change. Tekrardan herhalde diriltecek beni ama 6 saniye sonra. Gerçekten dakika bir, gol bir. Aksiyonu yaşadık.
Cock and lock. You're heading back in.
Silah var mı? Yok. Adam var.
I'm seeing a deploy point here.
Eyvah.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Oğlum kim kimden belli değil ki. Adamlar tokatladı. Ne diyor? Acaba bizi çağırma ihtimalleri var mı? Ne oluyor? Biraz daha bekleyelim bakalım. Belki çağırırlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur bakayım.
Need a medic! Hang in there. That's it. Stay with me.
Vay, olaya bak. Abi çok enteresan bir oyun ya. Baksana. Of. Bak şurada bir muhabbet var galiba. Bizi çağırabiliyorlar herhalde burada. Ne diyoruz? Close map.
Redeploy point sighted.
X. Eğer o tarafa ulaşırsa herhalde bizi diriltebilir.
Solidoak. Bir o iki kişi öldürmüş. Allah Allah. Aha, çağırdı bizi. Ne kadar çok kişi olursa o kadar hızlı çağırıyor herhalde. Daha da hızlandı. Harbiden de çağırdılar.
Wear yourself away. Squad is working out there.
Adamlar bize son bir şans verdi bakalım. Bunu iyi kullanmamız lazım.
Toxic Blaze inbound. Watch your route.
Oğlum ya.
There's a gear container right here.
Marking gear container. Container spotted.
Bu önemli. Mermi alalım. Bizim elimizdeki bu mu? Hangisi acaba?
There's gear at this location.
Elimizdeki iyi. Hadi bakalım. Her yerden bir şey düşüyor aşağıya.
Heads up. Check your map for new mission details. Weapon drop inbound. Grab what you need. Hostile dropping near your location.
Çok enteresan şeyler oluyor şu an. Vallahi kuleyi kafamıza yıkacaklar. Burada adam var.
Enemy contact in my AO.
Alt.
Position marked. Scale fire. Go on.
Bir şeyler yaptık ama.
All right, loud and clear. Fast mover inbound.
Aman Allah'ım. Aga be. Çok çok zor. Çok zor.
Got a new mission for you. Details on your map.
Oynanış gerçekten
That area looks bad to me.
Yat Yakup, yat Yakup. Beyler help.
Locations are marked. Now listen up. The more your team grabs, the quicker they capture.
Help beyler, help beyler. Bas. Şuraya bir...
Battlefield is still crawling with hostiles. Stay alert.
Ben daha önce oynadığım bütün oyunlardan daha zor ve daha heyecanlı. Büyük ihtimalle çatıdalar.
Hostiles know your squad's location. Stay alert.
Ah! Ulan ya. Resmen adamı kucağına atladık ya. Bizi öldürsün diye. Oyun gerçekten aşırı derecede zor bir oyun. <clears throat> Ama savaş hissiyatı yani böyle bir şey yok yani, anlatamam.
Baba. Için sevmeyeceğim. Sen de için çıkacağım.
Neyi çevireceğiz?
Arabayı.
<laughs>
Baba. Bana da Aa.
Stand by to jump off. Squad is ready to RV with you.
Hemen geliyorum babacığım, bekle. Şu geliyorum, bekle.
Bana da.
Oyun bölüm bitsin.
Ama. Şuna bir şey.
Oğlum bunların mermileri nerede lan? Bu neymiş? Shotgun kit. Pompalımız yok maalesef.
Spotted custom weapon crate.
I need ammo. Şu uşakları takip edelim bakalım. Bunlar biliyor bir şeyler. Evet. Bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Drop.
Custom weapon crate sighted.
Beyler biri resim çekiyor galiba. Ne olduklarını bilmediğim için.
Heads up! We got a danger point!
Babacığım.
Şu fullmüş. Elimize bıçak nasıl alıyoruz ya?
Çok mu? Biliyor musun bir tek arabayı?
Babacım bak bekle biraz.
Orada bir şey görmüştüm ben.
Şu adama
Dayı geldi.
Hang in there. That's it. Stay with me.
ah. Kaçın.
Didn't go your way. Now make the next one count.
Canın seven kaçsın arkadaşlar. Acayip fight var burada. Baba. Ananı satayım.
Out.
<laughs>
Your squad's done for. Better luck next time.
Aga böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Start matchmaking.
Enteresan bir oyun arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan bir oyun.
Cancel.
Şiddetle oynamanızı tavsiye ederim. Bol aksiyonlu. Kafanıza füzenin nereden düşeceğini kestiremiyorsunuz.
Bugünlük, şimdilik daha doğrusu bu kadar yeter.